Andreas.
Merhaba arkadaşlar. Bu, bugün yeni bir Minecraft videosundayız.
Mod de...
Geçen bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Geliyorum. Geliyor. O geliyor. on beş oldu şarjı geliyor.
Pro geliyor. Pro geliyor dedim, şeyim kazmam kırıldı. Pro sen demek ki ortalığı yaktırıyorsun.
Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun.
<laughs> Evet sen bir kazma küreksin.
Sensin lan o. Şey.
<laughs> Lan ne oldu?
Şey. Açmışım lan.
<laughs> Ben de açım.
Oo.
<laughs> Sakın benim domuz etlerimi çaldın deme.
Yemeğim var benim. Senin yemeğin. Yok abi sen.
Gelir.
Işık nereye gitti?
<laughs> Hadi abiciğim.
Oh be. Burak döverim seni.
Oh oh canıma da düşsün. Oh oh canıma da düşsün.
Bana vurdun.
Hayır ben kendim aşağı atladım. <laughs> Oh şu madenden çıkacağım artık, ölmek üzereyim. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Aa, kendimi kaybettim. Aşağı mı atlamıştım? Aşağı atlamıştım.
Eve başlayalım artık istersen.
Bekle dur, şu mal.
Zorluğu kapatma tamam. Allah o kim lan?
Zombi bir şeydir, ben değilim. Ben olsam daha madenden çıkar çıkardım. Şu anda ben...
Bismillah. Velet zombi çıkamıyorum size ezik. Ben derim nedir? Durdu böyle. Bak bir yaptım ona. Durdu hemen. Yükseğe de çıkamadı.
Aa, madenimin başını örümcek kapatmış. Örümcek ağzına sıçarım.
Oh be.
Süleyman burada mısın? Ölüyorum. Gel lan buraya.
He lan. Sen
<laughs> Lan! Aa, domuz etlerim nerede canım?
Ben de dedim. Ben de al.
Hani?
Al ekledik.
Au.
Çarptım abi, özür.
Çarp.
Bu arkadaşlar çok güzel be. Onlarla ne yapmak isterim?
Yapalım.
Daha kolay olur bizim için. Değil? Tamam, yarın sabah madene gidelim. Yok, bunu nasıl kaldırabilirim buradan?
Neyi? Onu dokunmayacaksın o kısmına. Kalkmasa da boşver.
O ne ama yok, rahatsız eder beni.
Hmm.
Girdim baştan, belki azalır.
Şunu şu kenara çekmek istiyorum ya.
Dur be. Ayarlara gireceğim ben. Bir saniye. Bu nedir be? Görünüm. Ee,
<coughs> Ayrımları paylaşacak mıyız? Ayrımları paylaşacak mıyız?
tabii ki.
yirmi üç ayrımımız var. on biri senin, on bir, on ikisi benim. Bir tane sandık var. <laughs> Bana da yap. Bana da yap abi. Bana da yap. Tam tam. Ne oluyor be, yarım saat çıkıyorsun giriyorsun çıkıyorsun giriyorsun çıkıyorsun giriyorsun. Beynim döndü. Aa! Örümcek beni öldürmeye geliyor. Sen miydin lan beni öldürmeye çalışan?
<laughs>
Ne yapıyorsun be?
Boğazım söndü. Boğazım ağrıyor. Sabah oldu.
<laughs> Özür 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 yanlışlıkla vurdum. Aa, yanlışlıkla vurdum demiştim.
Ödeştik. Ödeştik.
Ama sen taş kazmayla vurdun.
Oha!
Bana sen bana taş kazmayla vurdun.
Tamam, ben sonra burayı tahta yanıma düşerim. Ödeştik.
Tamam. Bak bir daha gelir vurursan bokunu çıkartırım orada.
Ben seni. Enderman! Enderman! Dibinde sağ tarafta. Ağzını sıçayım. Geliyor.
<laughs> Ben de o ağacın arkasında duruyor zannettim.
Oh!
Ananı avradım. Allah'tan ben fırına bakıyorum şu anda.
Öldürüyorum.
He, öldüreyim gel. Dur.
Dağılım.
Ağzına sıçarım. Göt.
Öldürdük. Beraber öldürdük.
Aa, bloğunu aldım, bloğunu aldım.
Ya.
Evet, elimdeki o yeşil çimen bloğunu aldım.
Bende ses neden gelmez?
Anırma göt. Anırma, anırma götünü oyarlar. Lan benim altı tane. yedi, sekiz. Ha.
Ses hangisidir?
En başta.
En başta
En başta.
hangisi?
Ver bana. Şu ayarlara giriyorsun da sound volume yazıyor. Odur işte. Canım canım al sana al sana. Lan kazma dört mü vuruyor sana?
İnecikler çok güzel.
Evet. Oo, inek buldum. Öl canım.
Ben gördüm onu.
Gel canım.
Ezik.
Öldürenindir.
Öyle olsun hani bölüşürdük.
Ha bana ne? Sen de benim bir tane domuz etimi izinsiz aldıydın. Tamam tamam bölüşeceğiz.
Karnım acıktı. Karnım acıktı. Neyi bilirim ben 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 ben. Ne yiyeceğim ben ben. İnsan bilirim artık, çok acıktım.
Şuradan bir taş kılıç yapalım.
Tabii olabilirim, teşekkür ederim. Sen kimsin? Örümcek.
Niçin artık zehirlemiyorlar?
Ne gibi?
<coughs> Örümcekler sanki zehirlemiyor. Ha doğru, o PlayStation'daydı.
Hayır be, neden zehirlerlerdi bilin? Onlar çünkü şeydi.
Ha, Cave Spider. Zehirli örümcek. Anlaşıldı. Şerefsizler. Şöyle gereksiz bloklarımızı bırakalım. Dur şunu alayım. Tamam. Bir dakika. sekiz dakika ama. Şimdi biraz odun kasma zamanı. Odun kasma vakti.
Ben taş kazıyordum. Unuttum. Taştan yapmıyor muyduk evi?
Yo, ben odunların olur olmaz diye alayım. Sen taş kazıcı ol, ben odun, tamam. Ya da ikimiz de bak, ben şimdilik odunlara odaklanayım. Kazmam kırılana balta.
Kömür buldum.
Topla kömürleri de bölüşelim. Yeteri kadar kömürüm var benim. Bir altmış dörtlük bir kırklık bir şey öyle. İki tane var. Şey buldum, mantar buldum.
<coughs> Şimdi
Bayağı kömür var.
ben kum top kum toplayacağım.
Cam için.
Hı hı. İnce cam mı yapalım yoksa cam bloğu mu?
Bak ben merçeği camdan geçmez daha.
E daha evimiz yok onun için.
Evimiz olunca da ama direkt alacak değil.
Evet. Hiçbir şeyden korkmayacağız evimiz olunca.
Aynen.
Abi.
Şimdi e, bulamayacağım diye korkarım doğacağımız yeri.
Spawn point çek şeyden, oyundan.
Nasıl çekilir bilmem ben.
Bak ee,
Giremeyeceğim mesela.
şimdi M C P Master'ın logosuna tıkla.
Bilirim onu, bilirim.
Import'a gel. Import yazıyor. Yok. Neydi? Ben ha teleport yazıyor mobla.
Giremiyorum. Girmez.
Tıkla, yuvarlağın üstüne girmesi lazım. Olmazsa oyunu kapat. M C P Master'a baştan girip oyuna baştan gir M C P Master'dan. Hata oluşabilir.
Yine girmez. Oyunu kapatayım.
Hı hı. M C P Master'ı kapat. Zaten oyunu kapatamıyorsun. M C P Master'ı kapatabiliyorsun. Çünkü oyun oyun M C P Master'ın şu anda.
Gene almaz. En sevdiğim Windows bilmem bilmem. Ya sen yap işte, bana da spam point yapamam.
Yapabilirim. Ha sen bana ışınlanabilirsin. Doğru, evin bu doğduğumuz yerin yakınına yapalım. Sen bana aa doğru, yine ışınlanamıyorsun. Ben sana ışınlanır evin yolunu gösteririm. Madem eğer öyle bir şey olursa. Abi ben de kazacağım.
Nere be?
Au.
Çekil önümden. Pazarı diyor.
<laughs> Kazmanı kırdım bana vurunca bak.
Şimdi kırıldı.
<laughs> Az önce ne kırıldı? Bir şey yaptı.
Hiçbir şey <coughs> hiçbir şey olmadı.
Ha belki şeyin X P'sidir kömürün.
Ben de ooo elli sekiz tane varmış.
<laughs> Benim otuz iki. Daha yeni başladım.
Vay, kömür buldum.
Çok güzel bu burasının bak zemini değil.
Evet işte.
Buraya ev yapabiliriz.
Bunları ısıtalım bence ha. Isıtınca daha güzel olmaz mı?
Ne olur ki sığınca neye dönüşür?
Isıtınca bizim şu kırdığımız gibi düz oluyor.
Vallahi o çok güzel.
Evet.
Ve buralarda hep kömür çıkar.
Aa, içmen için girdim. Az kalsın sana vuruyordum. Da vurmadı. Basılı.
Bilirim ben bilerek sığırmaya çalıştım bilirim.
Basılı tuttu. Basılı tutuyorum ya, vurmuyorum. Onun için bir şey olmadı. Bu madene evimiz yapalım mı? Şöyle madenden bir çıkış yaparız.
Kırıldı kazma.
Şu renksiz taşları şey yaparız.
Ama ben daha altmış dört tane ve artı on üç tane var. Tamamdır.
Evin, evin içine, bu madenin içine yapalım. Bu maden güzel gibi böyle açılmıyor da böyle kötü yere. Şu şu anda açtığımız yere. Ne dersin?
Hı.
Bir tane ev yapalım mı? Yeraltı evi. Sığınak.
Tamam, bir daha buraya yapalım. Bak. İstersen şimdi eve başlayalım. Onu yaparız. Onu yapması kolaydı çünkü.
Sığınağı sonra mı yapalım diyorum.
Ama evet. Akşama doğru, tamam.
Bekle dur.
Bak. Ee, istersen <coughs> birazını eritelim evin altına yapmak için. Evin duvarlarını da bundan yapalım.
Tamam. Sen er, bir dakika.
Normal, tamam.
Gel gel. Ben bir dakika.
Üstünü de tahta, en üstünü tamam. En üstünü tahta.
Gel. Gel buraya, gel buraya.
Nereye?
Bekle şu.
Nereye gideyim?
Al. Bir altmış dörtlük benden.
Nereye yapayım?
Git ısıt.
Almış da nasıl tutmayayım?
<coughs> Hayır yani senin elinde dursun.
Çok yoracak.
Ben daha kazacağım çünkü de. Ben kazıcı olayım, sen de bu taşları atayım ben sana. Sen de beni koru ama.
Kömür yok. Aa, bende var, bende var, bende var.
Kömür.
Tamam, tamam, bende var.
Bende var bir...
on altı. Neden taşlar eridemeyen? Ha tamam tamam eridim ben yanlış.
Hı?
Şarjım beş.
Şarja taksana. <coughs> on dört dakika kırk saniye olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ve bay bay.
Oh, çok güzel sıyırdık ha. Çok güzel.
Kapatamadım.